Bilmirəm daha yeter. Ben
Tek başınıza yaşıyorsunuz.
tek yaşayıram ama simit yiyirəm, yemirəm, ac qalıram. Ama elə baxıram, baxıram elimde kalmamış. Bilmirəm artık.
Zor mu geçinmek?
Zor ki daha ötesi yok. Elə zor. Zaten ben başım bozulmuş, ailem yok. Orada burada benim çektiğimi hiç çekmez. Sen ne sarıyorsun? Bir ay söylesem bitmez. Çektiğimi, yaşadığımı, duyduğumu, gördüğümü. Anlıyorsun? Heh. Allah hepimize kolaylık versin.
Siz daha önce bu iktidara oy vermiş miydiniz?
Çok verdik. Yalan mı söylüyor?
Yarın bir seçim olsa verir misiniz şimdi?
Vallahi meçhul.
Var mı yine verme ihtimaliniz?
Hələ qərarlı deyiləm heç birine.
Teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz? Asgari ücret 5500 oldu, emekli de 3500 oldu. Yeterli mi sizce zam?
Valla tabii ki yetmez bu şeylerde, şartlarda. Kendilerine çok fazla alıyorlar. Bize tabii vatandaşa yok. Vekilimiz onlar bile. Bizim güya vekilimiz değil mi? Onlar kendileri götürüyorlar hep. Bize bir şey yok. Evet.
Nasıl peki geçinebiliyor musunuz Türkiye'de?
Yok.
5500'e rahat geçinebilir mi asgari?
Geçinilir mi size? Yani geçim şeyi, asgari geçim şeyi belli zaten memlekette değil mi?
Açlık sınırı 6300.
Neydi? Açlık sınırı he. Tabii. Kendileri söylüyorlar bunu. Onun altında nasıl geçineceksin? Değil mi? Neyse benim fazla <laughs> aklıma bir şey gelmiyor.
Siz oy vermiş miydiniz bu iktidara?
Yok, bunlara bitimi vermem ben. <laughs> Evet, biz solcuyuz hep. Evet. Bunlardan bir şey olmaz.
Teşekkür ederim.
Bunlardan bir cacık olmaz. Neyse konuşmayı beceremiyorum ben. <laughs> Sinirleniyorum da. Tamam, size kolay gelsin.
Sağ olun. Size de konuşalım mı? Asgari ücret 5500 oldu. Emekli maaşları da 3500 oldu. Sizce yeterli mi?
Değil.
Yeterli değil. Yalnız şunu söyleyeyim. Bugün Türkiye'de diyorlar ki işte Suriyeliler var, iş yok. Adamı işe çağırıyoruz, gelmiyor. Pekala niye yetmesin? Herkes çalışsa, herkes bir çarkı çevirse bir şeyler olur mu? Olur. Suriyeliler diye bir şey konuşmasınlar. Bizim vatandaşlarımızda çalışmaya şey yok.
Ama asgari ücret hani açlık sınırının altında ya. Siz asgari ücretle mi iş vereceksiniz?
Ya tamam, açlık sınırının altında da tamam. Ben bakımcıyım. Ekstra da demir işleri yapıyorum. Adama diyorum ki gel 400 lira yevmiye. Adam kahvede oyun oynuyor. Yalnız 400 liraya gelmiyor günlük.
Asgari ücretin üstünde.
Yani günlük 400 lira veriyorum, gelmiyor.
Ama bana çok denk geliyor, iş arıyorum, bulamıyorum diyenler yalan mı
Haydi onu
Ya yalan.
söylüyorlar?
Yalan ya.
yalan söylüyor, yalan.
Şu anda eleman arayandan geçilmiyor.
Aç adam yok, aç yok.
Şu anda 100 kişi gelse fabrikaya sokayım çalıştığım yere.
Açım diyen de çok denk geliyor ama aç kalıyoruz diye.
Pardon, özür dilerim.
Yalan yalan, ben inanmıyorum.
Özür dilerim.
Ama şimdi Türkiye'de açlık sınırı 6300. Asgari ücret zaten 5500 oldu. Ve bizim ülkemizin asgari ücretle çalışma oranını biliyor musunuz?
Evet. Ya şimdi asgari ücret tamam da şimdi asgari ücret diyorsunuz.
%46.
Asgari ücret zaten zamını aldı. Bu bir evden 3 kişi 4 kişi çalışırsa neden geçinmesin? Ama bir evde bir kişi geçinirse geçinemez.
Var mı herkesin çalışacak durumu? Çocukları var, çocukları kreşe vermek pahalı.
Ve onlar geçinemez. Onlar geçinemez. O konuda haklısın.
Öyle de adamın 2 tane 3 tane çocuğu var.
Yani
Adam hiç çalışmıyor. İş yok diyor. Ben az önce dedim ki 100 kişi getir dedim. Özür dilerim. Şu anda 300 kişi aranıyor bizim fabrikaya.
Adı ne fabrikanızın? Söyleyelim, belki gelen olur.
PMS Alüminyum.
Nereden başvurabilirler?
İnternetten yani telefonunu alıp arayabilirler.
İş bulma kurumunda.
Yeni fabrika kurdu. Yani daha şu an etapta 250-300 kişi alacak ama 1000 kişi daha alacak herhalde.
Hangi web sitesinde yayınlanıyor iş ilanı? Nereden başvurabilirler?
Bunlar internetten de bulabilirler, başvurabilirler. Yani fabrikaya gelip de başvurabilirler de.
Nerede? Yeri nerede?
Demirtaş'ta yeni fabrikası şeyde, Karacabey'de.
İkisinden de kabul ediliyor mu başvurular?
Tabii tabii. Ana merkez burası.
Ana merkeze mi gelmeleri lazım? Başvuracaklar olur diye söylüyorum.
Fark etmez. Telefondan aradıkları zaman yönlendirirler.
Peki, teşekkür ederim.
Şu an çatır çatır eleman aranıyor ama yok, gelen yok. Mesai bol. Haftanın 7 günü adam çalışıyorum desin, eve niye gitmiyorsun demiyorlar.
Günlük 400 lirayla 300 kişi arıyorsunuz.
Yok.
Öyle dediniz ama az önce.
Ben şahsi iş yaptığım yerde 400 lira veriyorum günlük. Fabrikayı karıştırma.
Siz iki işte mi çalışıyorsunuz?
Evet, ben kendim ekstra iş yapıyorum. Kaynak işleri.
Peki nasıl vaktiniz kalıyor mesai saatinden?
Ben 7.30 3.30. Mesela işe alıyorum, elemanı bırakıyorum, sen diyorum yap bunu.
7.30-3.30 çalışıyorsunuz.
Çalışıyor yevmiyesi.
Peki size başvursunlar o zaman, sizin verdiğiniz daha iyiymiş. Günlük 400 dediniz.
Ama her zaman
Size nereden başvuracaklar?
Şimdi ben her zaman da iş bulurum ama şunu söyleyeyim, çalışmaya güvenilir insan yok.
yan gelir olarak yapıyor.
Size nereden başvuracaklar?
Ercan Soysal diye yazsınlar Google'a, çıkar.
Günlük 400 liradan abiye başvurabilirsiniz.
Abi hemen 4 tane var bak şurada.
Kaynakçı mısın?
Hemen öğrenirler abi. Affedersin, babası karnında kimse öğrenmez.
İşte
Benim babamın şirketi var, günlük 700 lira vereyim.
ne?
Gel Ahmet yarın başla. Abi sen kaynakçı ustası arıyorsan vallahi 400 liraya bizim usta var, 750 milyona gidiyor. 750 milyona gidiyor günlük.
Oo, çok iyiymiş lan.
Usta. Para ver lan bizde, yürü hadi yürü ya. 750 liraya alan da var. Hani geleceklere tavsiye edeyim. Vallahi bak.
Ne kadar, kaç saat çalışacak günde 400 lira alan kaynakçı?
8-5.
8-5 çalışacak.
Ya.
8-5 kaynakçı arıyoruz.
Abla bu iş ilanı kanalı mı ne?
Değil ama işçi bulamıyormuş abi. Ben de yardımcı olmaya çalışıyorum.
Kaynakçıyım.
Kaynakçı mısınız?
Evet.
Buldum size, buyurun.
Ya o çatıda çalışıyor musun?
Ben kaynakçıyım. Test kaynakçısı, boru kaynakçısıyım ben. Ve niye?
Çatıda çalışıyor musun?
Ben zaten çelikçiyim.
Çatıda.
Çelik kondüksiyon üzerindeyim. Ustayım yani.
Bakın ben bir şey söyleyeceğim.
Buldum size, alıyor musunuz?
Bak bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi bizim amca bir dakika.
Ustanın değeri yok ki zaten.
Bizim ülkemizin başındaki adama bu zamana kadar küfür eden, her şey eden adamları yanına almış, tamam mı?
Buyur.
Hepsine bir koltuk vermiş. Sen bu adamdan ne bekleyeceksin? Kapatın. Yani böyle bir adam hükümetin başında, Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Yani nasıl diyeyim? Bak ben doğuluyum, tamam mı? Hep Karadenizlere yediriyor, yediriyor, yediriyor.
Şu anda bunu yaptım.
Yok, yok bir dakika ya sen kimsin? Bak çekiyor kanal beni, benim hiç kimseden korkum yok.
Ben gösteririm yok. Makine de gösteririm.
Her yüz aslını yansıtır. Her yüz asaletini yansıtır. Benim en çok üzüldüğüm şeylerden birisi, yani ben Binali Yıldırım'ı seven bir insanım ama çıkıp diyor ki ben onu ak saçlara atadım. Ya kim olduğunuzu bize açıklayın. Nesiniz, necisiniz, nereden geldiniz, kimsiniz? Biz sizi bilmiyoruz. Bir şekilde Şaban'ın filmini izlemişler, aynı Şaban gibi çıkıyor konuşmaları. Şaban'ın bir filmi vardı ya, kaymakamken konuşuyordu. Aynı öyle çıkıyor, onu özenerekten bir yerlere gelmiş. İnsanları hem güldürüyor hem de bir şekilde baskılıyor. Bizim milletimiz de sert baskılı insanları sever. O yüzden bizim halkımız da seviyor. Ha tamam bu adam. Böyle amcalar seviyor. Ne oluyor? İktidarın başında. Yarın bu gençler ne diyecek? Diyecekler ki bize gerçekten samimi, bizi düşünen, bizim geleceğimizi düşünen insanları getirsinler. Yeni nesil bunu isteyecek. Ama böyle amcalar dobra insan diyor. Anladın mı? İyi akşamlar.
Ben buldum bu arada. Abi kaynakçıymış, işlerini de gösterdi size. Alıyor musunuz?
Ya benim sertifikam da var, sorun değil.
Abinin telefonunu alacağım.
Sertifikası da var.
Alırım abinin telefonunu ben. Merak etme.
Tamam. Alacak telefon numaranızı.
Ben böyle adamdan şüphe ederim. Adam çıkmış elinde Kur'an'ı sallıyor ya. Bizzat demeye çalıştığı şey bana oy verir. Ya senin Müslümanlığınla olayın bir alakası yok. Elhamdülillah çoğu kişimiz hepimiz Müslümanız. He, laiklik bu yüzden var. Ya sen biraz milletini düşünsene. Gözünü seveyim. 99 milyardan 140 milyara maaşını çıkardın. Asgari ücreti 5500 lira yaptın. 3 çocuklu bir aileye düşün. 2,5 milyar kira. Yağ, tuz, şeker, işte çay bunlar 1 milyar. Elektrik faturası 2-3 milyar. Aha etti sana 5 milyar.
Çocuklar okuyor. Çocuklar okuyor.
Abla okumayı bırak, kıyafet parası da var bunlar.
Ya kıyafeti giymesin, boş ver giymesinler.
Giyinmesinler mi? Açlık sınırını geçenler ne giymesin abla ya?
Bak. Bak.
İşte ne diyorsun abla sen, ne giymesin?
Bak 5 seneden beri ben bunu giyiyorum.
E tamam git yenisini al, senin bunun yenisini alamaman bunların sorun işte.
Param yok. Param yok, alamıyorum.
Ne güzel söylüyorsun işte, paran yok.
Ya param yok.
E tamam paran yok, o zaman oy verme.
Bunu alsam başka bir şey alırım.
O zaman oy verme.
Nereden biliyorsun vereceğim oyumu sen benim?
Sen niye öyle yaptın?
Ben bir şey yapmadım şimdi, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde halk başkanlığı yapıyorum.
Şimdi bize zam var mı? Bize zam var mı? Emeklilere zam var mı?
Emekliye ne kadar verildi?
Biz Atatürk'ün yolundayız.
Ben rica etsem biraz başkalarını dinlesem artık.
Atatürk
Dostum, dostum. Teşekkür ederim, röportaj çok. Ben biraz da başkalarını dinleyeyim artık, olur mu?
Bize zam var mı kızım? Kurban parası veriyor mu bize? Kaç para veriyor?
Bizim geçmişimize biraz baksalar.
Nasıl ver?
Bayramda 1100 lira vermişti. Sizce yeterli mi?
1100 lira mı?
Gideceğim, adres soramıyorum.
1100.
Bayramda 1100 lira vermişti.
Belki o kurbanı ben belki yani idare bir sene o kurbanın idare edeceğim.
Allah belan versin.
Eti kilosu olmuş 180 lira. Ben nasıl alacağım?
Peki Temmuz maaşları zamlı gelecek. Ben bugün onu soruyorum normalde. Asgari ücrete 5500, emekliye de 3500 verecek.
Zamları ne yapacağız? Ekmek oldu 5 lira. Ben 5 kişiyim. 5, 10, 15, 20, 25 saat ekmek 25 lira. Değil mi? Hani bunun yağı? Hani bu yemeklik nerede? Hani tuz nerede? Ha tuz da ucuz diyelim.
Adamı 500 liraya çalışıyor.
Evin kirası var, elektrik var, su var, doğalgaz var.
Abla elektriği suyu da mı Tayyip Erdoğan yatırsın?
Ne demek yani?
Elektriği suyu da mı Tayyip?
Zamı kim yapıyor abi?
Pahalılık bak 2000 hedef 2023. Yok benim ayağımda terlik yok. Yok benim ayağımda. Irak'ı görüyorsunuz. Irak ne hale geldi? Bak dua edin. Deyin yatın kalkın deyin ki kurban olduğum Allah kimseyi vatansız yapmasın.
Kendini Irak'la mı karşılaştırıyorsun gerçekten?
Bak ablacığım, Irak'la da karıştıracaksın, Suriye'yle de
Amcacığım bak çok özür dilerim, sözünü kesiyorum. Bir şey söyleyebilir miyim sana?
Neden?
karıştıracaksın.
Sen daha iyi bir ülkeyle karşılaştıramaz mısın kendini?
Nedeni hedef 2023, 2023'e kadar bu şekil çekilecek.
Tamam, kendini niye daha iyi bir ülkeyle karşılaştırmıyorsun ki?
Bakın ablacığım şu anda Ankara, ülkeyi nasıl geliştireceksin?
Bizim amacımız ülke geliştirmek değil mi? Tamam, sen gidiyorsun.
Kim geliştirecek? Söyleyin öyleyse, önerin birini verelim.
Amca sen şükür edersen gelişemezsin bir kere,
Kim?
Ben birine oy vermekten
anladın mı?
Valla kardeşim bak 2023'e kadar bu oyunlar dış güç oyunları.
Sen diyorsun ki şükür et. Evet.
Tamam mı?
Amca öyle bir şey yok yok.
Var var. Sen gençsin.
Bak dış güç mış güç öyle bir şey yok amca.
Ben siyasetin içinden gelen biriyim.
Bak bunların hepsi gençlerin, yaşlıların, yaşlı insanların, bak çok özür dilerim yaşından dolayı bir şey söylemiyorum ama bak.
Sen var var. Ha. Tamam söyle. Tamam.
Bunlar hep yaşlı insanların, yok dış güçler, yok o güçler, bu güçler.
Ne için yaşıyorsun? Ne? Sen kaç yaşındasın?
Ben 19 yaşındayım amca.
Ne için yaşıyorsun sen?
Ben namusum şerefim için yaşarım amca, anladın mı?
Doğru mu? Bakın.
Ama şükür etmem ya, yokluğa şükür edilmez amcacığım.
Kimse vatansız kalmaz. Bak buna şey yapın.
Yokluğa şükür edilmez. Bak yokluk, sen diyorsun ki ekmek yok, şey yok.
Irak'ta bak bak. Zamanında bir beni dinle.
Ama sen beni dinlemiyorsun ki.
Zamanında Irak Saddam Hüseyin'e bak öyle yaptılar, şu an namuslarıyla oynuyorlar, tamam mı? Suriye. Bir saniye ben konuşayım abi.
Hayır tamam, ben de konuşuyorum.
Suriye
Sen Irak'a gittin mi? Sen Irak'a gittin mi?
bugün ne halde biliyorsunuz bak.
Ben sana söyleyeyim, sen Irak'a gittin mi?
Irak'a gitmedim çok ha tamam ne oldu?
Ben 7 sene Irak'a gittim. Irak'ı o hale sokan kim? Saddam Hüseyin. Saddam Hüseyin ülkesini parçalattı çıktı.
Bak. Nasıl parçaladı?
Parçalattırdı. 15 parçaya böldü. Aynı enflasyon. Irak'a gittim, kimse çalışmazdı. Kimse çalışmazdı.
Bizimle ne alakası var şu an bunun?
Hayır beyefendi Irak diyor. Ablacığım ben şimdi emekliyim. Bak. Ben emekliyim. Benim değerim 3100 lira aylık ülkede. Ben 27 sene prim ödedim. 9300 günden emekli olmuşum. Benim paramı geri versin bana. Bana dışarıdan gelen insanı yük etmesin. Dışarıdan gelen insanı yük etmesin. Benim hakkımı versin.
Görüyor musun amca?
Emekli çalışsın. Buyurun belgelerimi açıklayayım. Emekli çalıştırmıyorlar.
Çalışıyor valla çoğu.
Hayır hayır, kamusal yerler bak buyurun.
Kamusal dediğin nere?
Kamusal yani devlet mahiyetinde büyük firmaların çoğu çalıştırmıyor.
Tamam, milyonlarca fabrika var abi.
Çalıştırmıyor, gidip bulaşık mı yıkayayım? Bulaşık mı yıkayayım?
Emekli maaşıyla çalışmadan geçinmek mümkün mü?
Emekli maaşı elime geçen 3120 lira.
Mümkün mü peki bununla geçinmeniz? 3500 oldu şimdi.
Bende 4 nüfus var. Nasıl geçineceğim? Bana bir izahatını yapın. Nasıl geçineceğim ben bununla? Ben Bilkent'te yemek yemiş bir insanım. Bir 3000 lira orada 4 kişinin yemek parasıdır. Ben 30 gün nasıl geçineceğim?
Ya benim yakışıklı amcam dış güçler diyor ama. Dış güçler diyor.
Zaten dış güçlere teslim oluyoruz şu anda.
Hala kardeş bakın ben
Öyle diyor ama.
Bana bir tane dış güç teslim etmişler.
size diyorum ki sadece bu bir oyun oyun.
Emeğimin yarısını ona veriyorlar.
Bekleyin 2023'ten sonra bakın ki neler olacak.
Emeğimin yarısı ona gidiyor.
Bir bekleyin ya.
Uçacağız ha.
Bir şey kalmadı burada, bir yıl kaldı ya.
Suriye bana baktı mı? Benim hakkım niye Suriye'ye gidiyor?
Sen Suriye'ye bakıyorsun. Bugün sen öyle olsun.
Ama o bana bakmadı.
Seni kimse kabul etmez.
O bana bakmadı. Ben
Tamam, ben de diyorum ki.
ama önce beni doyursun.
Ya beni dinleyin.
Önce beni doyuracak.
Bak hep kendiniz konuşup kendini dinliyorsunuz.
Önce beni doyuracak.
Tamam.
Ben de diyorum ki.
Tamam ablacığım. Allah razı
Ben de